Benim adım Ömer Zeyt Altun. Vali İsmail Fırat İlkokulu'nda üçüncü sınıf öğrencisiyim. iki bin yirmi üç yılında Engelsiz Takım ile Teknofest'e biz de giriyoruz.
Benim adım Ahmet Mergen. Vali İsmail Fırat İlkokulu'nda üçüncü sınıf öğrencisiyim. iki bin yirmi üç yılında Engelleri Aşıyoruz projesi ile Teknofest'e giriyoruz.
Bu projenin takım kaptanıyım. Amacımız engelleri ortadan kaldırmak. Engelli arkadaşlarımızın kitap okuma alışkanlığını arttırmak ve kolaylaştırmaktır.
Sınıf arkadaşım Ömer ile bu projeyi yürütüyoruz. Amacımız konuşan kitap ile daha fazla okula ulaştırmaktır. Teknofest ile engelleri aşıyoruz.
iki bin yirmi üç yılında Teknofest'te biz de varız.